Günaydın. Günaydın hacım.
Günaydın, bize günaydın.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bak.
Ben de iyiyim. Yeni güne Bismillah deyip başladık. Yollarda. Nereye gidiyoruz?
Ee, Bozcaada'ya gidiyoruz. Bu gece Ezine'de yattık.
Ezine'de yattık.
Tarihi Osmanlı şehrinde.
Nerede yattık?
Tarihi Osmanlı şehirlerinden bir tanesi Ezine'de yattık.
Evet.
Ezine'nin peyniriyle markalaşmış bir şehir Ezine. Ezine peyniri meşhur.
Ezine deyince akla gelen ilk şey peynir.
Evet.
Ama biz akşam sekizde geldik. Sabah sekizde ayrıldık otelden, Ezine'den. Şimdi de Geyikli'ye gidiyoruz. Geyikli'den Bozcaada'ya gideceğiz.
Evet, feribotla Bozcaada'ya.
Bozcaada yolundayız. Cümleten selamünaleyküm, hayırlı günler.
Hayır.
YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İyi ki geldiniz. Hep beraber gezelim bugün. Bugün nereleri gezeceğiz? Birlikte gezelim, birlikte görelim. Buyurun, geziye devam. Yollara düştük sabah erkenden. Gezmeden duramıyoruz biz. Gezmeyi <laughs> seviyoruz. İki gezgin çıktık yola yine. <coughs> Bakalım Bozcaada'da neler göreceğiz, bizi neler bekliyor. Merak ettik. Merakımızı gidermek için de yollara düştük. Daha önce hiç gitmedik Bozcaada'ya. Türkiye'de çok sayılı kaldı yani benim gitmediğim yer. Eşim zaten öyle. O da benden fazla gezdi. Gitmediğimiz yerlere gideceğiz, göreceğiz, gezeceğiz. Bugünkü gezimize de Bozcaada'da başlayalım bakalım. Şimdi Bozcaada yolundayız. Feribotla geçeceğiz Bozcaada'ya. Arabamızı bırakıp arabayla geçmemize gerek yok. Arabayla geçsek daha mı iyi olur ya orada?
Bir bakarız orada değerlendiririz.
Orada gez, gezmek için daha iyi olur mu?
Da adanın bu yanından, adanın işte hani o yanında yazlıklar falan varmış. Öyle değil mi?
Bozcaada da karşıda görünüyor.
<clears throat> Evet.
Geyikli de şurası herhalde.
Adana zaten çoğunluk nüfus herhalde şu karşıda.
Evet.
Değil mi? O tepenin olduğu yerde herhalde. Geyik de orası ya.
Ya zeytin, her yer zeytin. Ne bereketli topraklarımız var maşallah. Allah bediyle, bereketiyle vermiş. Zeytin. Gördüğün her yer zeytin ağacı.
Evet.
Çok güzel maşallah.
Şimdi
Zeytinliğin içinde yazlıklar da yerini almış. Şöyle şurada Geyikli yazısını alalım. Geyikli.
Kuzey Ege'nin gizli cennetiymiş burası.
Yol ayrıldı.
Feribot bu yan.
Feribota gideceğiz. Feribotla Bozcaada'ya geçeceğiz. Bozcaada'ya gitmek için sahile geldik. Feribota binip karşıya <laughs> geçeceğiz.
Bu da rehberimiz.
Bilet alacağız. Bir tane köpek de bize rehberlik ediyor. Bize yol gösteriyor. Biletimizi alıp feribota bineceğiz. Şimdi biletimizi alıyoruz buradan. Geçiş yapacağız.
Oradan her saat dönüş var mı?
Biletimizi aldık. Kaç para?
yirmi sekiz T L iki kişi. Gidiş on dört lira. Geliş de on dört olacak. Yani gidiş geliş iki kişi elli altı T L.
Ödedik.
Ödedik. Şimdi e, feribotumuza gidiyoruz. Şöyle. Şöyle kenardan gitsek.
Oh, mis gibi deniz kokusu. Su sesi.
Saat, kalkış saati on.
Ondan şimdi saat kaç?
Feribotun onda kalkıyor. Şimdi saatimiz e,
Rüzgar esiyor baya.
dokuz, bir saat var daha kalkmasına.
Serin bayağı. Üşüyeceğiz herhalde.
Bir kapşon yok mu şimdi?
Var.
Bir kapşon var.
Gemi geldi. Biz bu gemiye bineceğiz. Adaya gideceğiz. Şimdi bu gemi adadan geldi. Yanaşıyor.
Feribota bindik. Gemiye. Nereye gidiyoruz?
E, Bozcaada'ya gidiyoruz. Bozcaada yolundayız. Bozcaada şaraplarıyla ünlü bir ada. Yani üzüm bağlarıyla ünlü. Burada şarapçılık çok gelişmiş zamanında.
Bozcaada görünüyor mu? Görünüyor da fark edilmiyor ekranda. Gemide çayımızı içeceğiz.
Çaylarımızı içiyoruz.
Çay aldık. Şöyle kantini var. Kantinden iki tane çay aldık. Çayımızı da içelim sıcacık. Üşüdük dışarıda, bayağı soğuk. Esiyor. Denizden buz gibi esiyor. Başka bir şey diyor mu hacı? Başka bir şey diyor mu?
Bilmiyorum işte, yolculuk, hayırlı yolculuk diyor.
Gidip görelim bakalım neler göreceğiz.
Evet.
Görmeden bir şey diyemeyiz. Bozcaada'ya geldik. Bozcaada'da şöyle karşımızda kale. Bozcaada'yı gezeceğiz. Buyurun gezmeye. Birlikte gezelim Bozcaada'yı. Hayırlı işler, sağ olun. Oo, peynirleri çekelim şöyle. Pazar. Pazar varmış burada.
Bo Bozcaada pazarı.
Bozcaada pazarına denk geldik. Peynirler, ekmekler falan çok güzel görünüyor. Kavunlar. Ezine peyniridir bunlar.
Hı?
Bunlar diyorum ezine peyniridir.
Otlu peynir de var. Her türlü peynir var.
Ha, her çeşit peynir var, çok güzel. Pazarı da şöyle bir gösterelim. Her yerde olduğu gibi zepseler, meyveler, kavunlar, karpuzlar.
Gezeceğiz, gezeceğiz. Kalenin dibindeyiz.
Kalenin dibinde Bozcaada'da, Bozcaada pazarı. Her yerde olduğu gibi burada da pazar. Küçük bir pazar. Zeytinler de çok güzel görünüyor, baksana.
Burası zeytinin bahçesi.
Her şey var.
Premos kente saldırılabilecek gemilere karşı sağlam bir kale yaptırmış. Adını da Tenedos koymuştur. Bizanslar tarafından da kullanılan kalenin yerine Venedikliler sağlam bir kale inşa ettiler. Kale Venedikliler ile Cenevizliler arasında sürekli bir düşmanlık
Hadi gel biz de gezelim bakalım kaleyi.
Ben bir okuyayım. sekiz Ağustos bin üç yüz seksen birde yapılan anlaşma.
Şurada da hemen bir okul var. İstiklal Ortaokulu. Çocuklar kalenin dibinde hemen. Biz de kaleye doğru gidelim. Kaleye girişte ücretli herhalde. Kaleye giriş kişi beş lira, iki kişi on lira verdik. Şimdi kaleye giriş buradan. Paz- Pazarda şu alt tarafta.
Biletlere, biletleri bir çek. Biletlerimiz şunlar.
Şurada kölgede çekelim. Hani biletler? Biletlerimize onlar kişi başı beş lira. Kaleyi gezelim. Deniz manzarası çok güzel.
Bu kalenin girişinde kitabe var ya.
He.
O e, ikinci Mahmut döneminde, ikinci Mahmut zamanında yaptırılmış, yaptırıldığına dair kitabe şu yani. Şu. İkinci Mahmut döneminde tamirden geçiriliyor. Bu Osmanlı'nın kitabesi.
Kalede şu resimde görüldüğü gibi dört tarafı denizle çevrili ada. Kaleden de etrafı manzarasını çekelim.
Şu karşısı Saat Kulesi. Birazdan oraya da gideriz.
Saat Kulesi.
Yel değirmenleri.
Şu karşıda yel değirmenleri var tepede. Ya manzara çok güzel. Şuna baksana. Kaleye çıktık. Kalenin üstünde şöyle, kalenin içinde bir kale daha var. Oraya girilir mi girilmez mi bilmiyorum. Etrafını dolaşacağız. Denizin içinde kale.
Masmavi deniz. Çok güzel rengi var suyun. Dar bir rüzgar var ki telefonu uçuracak elimden neredeyse. Yani bazı yerler, bak burası iyi. O biraz önceki yer çok rüzgarlıydı. He burası. Bak şuradan girsek girilecekmiş.
Nereden gidiyor? Bir altı.
Bilmiyorum.
Burası
Kalenin en üstü. En üste çıktık.
Bu gördüğümüz adam ee, kimmiş? İç kalenin birinci bölümü olan bu bölgede suç işleyen mahkumların yattığı zindanlar vardı. Burada zindanlar varmış. Aynı zamanda Bozcaada Osmanlı Devleti tarafından bir kale bedenlik ve sürgün yeri olarak kullanılmış. Kale bent işlediği suçtan dolayı bir kimsenin kale surları içinde mahkum edilme durumudur. Devlet ricalinde görev yapan birçok kişi buraya sürgüne gönderilmiştir. Bunlardan en önemlisi Sadrazam Halil Hamit Paşa, bu adam. Ee, Paşa Bozcaada'ya sürgüne gönderilmiş ve yirmi yedi Nisan bin yedi yüz seksen beşte başı kesilerek idam edilmiştir. Vücudu Alaybey Camii bahçesine defnedilmiştir. Kesik başı ise iki Mayıs'ta İstanbul'a gönderilerek Orta Kapı'da teşhir edildikten sonra Karacaahmet Mezarlığı'nda aile kabristanlığına gömülmüştür. İspartalı, İspartalı olan Halil Hamit Paşa eski devlet bakanı Kemal Derviş'in büyük dedesidir. Kemal Derviş'in
Telefonu rüzgar uçuracak elimden o kadar sallanıyor ki.
Kemal Derviş'in büyük dedesiymiş.
Ee, bayağı bir sallıyor rüzgar.
Sallansın. Yani rüzgar zaten üşüyor. Yani burası. Kaleye silah ve cephane gönderilmesi. Kaledeki cephane.
Mezar taşları. Güzel. O zamanın mezar taşları. Kalenin en tepesindeyiz. Şöyle aşağı bakalım bir. Ne var?
Ne var?
İşte geldiğimiz yer iskele. Burası iskele. İskeleyi görüyoruz şurada. Nöbetçiler duruyormuştur burada.
Daha da yukarısı yok.
Burayı kapatmışlar herhalde. Şuradan yukarısı gidiyormuş herhalde, sonradan kapanmış.
Bak burası
Hı?
demir kapılar.
Küp var.
Ha, bak oraya da çıkılıyor bak.
E tabi mesela oraya da çıkılıyor.
Şurayı çeksene. Şurayı. Biz de çıkalım mı oraya?
Çıkalım. Bak burası e, cephanelik.
Hı hı.
Yani şimdi bölge bölge ayrılmış. Bu bölge antik dönem kalıntıları. Şunlar. Biraz şu bu gördüklerimiz antik dönemden kalıntılar. Şuraya bakalım bir de. Levazım deposu. Kalede silah ve cephane dışında kalan yiyecek, giyecek, yakacak her türden araç ve gereçlerin depolandığı yer bin dokuz yüz on beş yılına kadar sağlam ve kullanılabilir durumda olan bina sonraki dönemde yıkılmış. Bu bina bin dokuz yüz on beş yılına kadar da kullanılmış. Bunlar yine e, Müslümanların mezar taşları da var. Biraz önce gördüğümüz mezar taşlarından farklı.
Yeter yeter. Yeter yeter.
Sadaka taşları Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nin tarihte uyguladığı önemli geleneklerden biridir. Sağ elin verdiğini sol el
Sadaka taşı bu herhalde.
bilmez. Herhalde o tabii.
Kalenin içinde yine burası da. Buraya da girelim. Şu yukarısına baksana ne kadar güzel çevirmişler kubbe. Çok güzel.
En zirveye çıkmadan da olmazdı tabii ki de. Kalenin en zirvesine çıktık. Bayrağın oraya. Bu da bayrak direği. Nefes nefese kaldım yine basamaklardan çıkarken. En zirveye çıkmadan olmaz.
Bozcaada'dayız. Bozcaada Kalesi'ndeyiz. Zirvedeyiz. Bayrağın yanındayız.
Bayrağı da şöyle gösterelim. Yüzünde rüzgardan kıpkırmızı olmuş. Rüzgar çarpmış.
Çok güzel. Yokuştayız.
En zirveye de çıktıysak kaleyi gezdik. Kaleden de bu kadar olsun. Şimdi inişe geçelim. Bozcaada'da gezmeye devam ediyoruz. Bozcaada'nın sokakları Alaçatı gibi. Biraz onu andırıyor. Bozcaada'nın sokaklarına dolaşalım. Biraz da sokaklarda gezelim. Kalede yorulmuştuk. Burası da Veli Dede dükkan. Bozcaada'da Veli Dede dükkan. Fırın herhalde.
Bu yanında da evler.
Çok güzel ya. Yüksek değil, küçük. Burada da ekmekçi var. Ekmekler ne kadar büyük. Fırın var. Bunlar gerçek ekmek mi? Değil bunlar ya. Değişik bir şey.
Koymuşlar.
Ekmek e, gerçek değil ama. Alçı gibi bir şey.
Burası Alaybey Camisi. Biraz önce kalede hani e, başı kesilerek öldürülmüş Sadrazam Kemal Derviş'in büyük dedesi bu caminin avlusuna gömülüyor.
Hı hı. Evet. Hı.
Yani şeyi, vücudu başı şeye gönderiliyor.
Şöyle İstanbul'a.
Evet.
Orada okumuştuk ya.
Heh. Ha işte. Böyle.
Aley Bey Camii.
Sadrazam Halil Hamit Paşa. Yani vücudu kafası hariç vücudu burada. Kaptanı Derya Hüsrev Paşa. Divan Efendisi Seyit Muhammed. Emin Efendi, Sağ Kol Arası, Alaybey Camisi imamları falan.
Oo.
Bayağı bir şey var, kalabalık.
Bozcaadalı Yahya'nın oğlu Ali Bey.
E, bu, Bozcaada.
Ruhlarına Fatiha. Allah rahmet eylesin hepsine. Şöyle güzel bir cami. Taş cami. Taş yapı. Burası da caminin içi. Mavi halılar döşenmiş. Kristal avizeler, süslemeler. Caminin içi de bu şekil. Şimdi kapısını da kapatalım. Bak kıyafet satılıyor. Orada da seçerek beğendiklerini alıyorlar herhalde. Acaba ikinci el mi? Nasıl bir şey? Biraz ucuz herhalde, seçerek alıyorlar. Yığıvermiş adam. Pazar arabası çok güzel ya. Pazar arabası ne kadar güzel. Değişik bir şey. Ama güzel, kullanışlı. Aldığın eşyaları koyacaksın, tıkır mıkır götüreceksin. Çok güzel sakin sokakları, daracık küçük evleriyle.
Burası kilise. Yalnız giriş kapısı kapalı ama başka yerinden giriliyor mu bilmiyorum.
Bozcaada, Bozcaada'da kilise ve saat kulesi. Kilisenin çanı. Çanı da var bak yukarıda. Kilise kapalı herhalde. Çok sevdim ben burayı. Şu güzelliğe baksanıza. Şöyle yokuş yukarı evler bayırda. Burası kilise kapalıymış maalesef. Giremedik. Dışından çekelim biz de. Sakin bir yer ya, çok güzel. Şuna baksana, insanı rahatlatan bir yer.
Nasıl ada gezisi?
Ada çok güzel. Güzel. Gezmeye, gelmeye de, görmeye de yer.
Evet. He.
Böyle simit.
Ada simidi.
Adada simit. Yorulduk. Çayı da sade içemiyorum. O yüzden
Evet.
simitle çay.
Afiyet olsun.
En sevdiğim.
Yorulduk. Biraz dinlenmek istedik. Çınarın altına oturduk.
Çınar ağacı da. Asırlık. Asırlık çınar ağacı. Adada gezdik. Adada gezdik, gezmeyi bitirdik. Şimdi feribota binip tekrar nereye gidecek? Ezine'ye.
Geyikli.
Ezine'ye gidiyoruz.
Evet.
Ezine'den Çanakkale'ye gideceğiz.
Evet. Ezine.
Böyle de hünnap aldım yolda. Bunu da yiyeyim diye çeşmede yıkadım. O zaman adaya hoşça kal diyelim.
Evet.
Gidiyoruz.